Maşallah maşallah. Ben deyim hamdolsun. Sağ ol hayırlı hoş geldin. Abla nasılsınız? Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. Otur, otur kardeşim. Otur şöyle. Selamünaleyküm. Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar ablalar. Otur, otur. Rahatsız olma abi lütfen. Rahatsız olmayın abi. Rahatsız olmayın. Buyur arkadaşlar. Afiyet olsun. Selamünaleyküm. Ablalarım, abilerim. Ramazan mübarek olsun. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Misiniz? Allah iyiliğini versin. Benim de iyiliğim olsun. Sağ olun. Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan mübarek olsun. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Tamam. Tamam. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Allah'a emanet. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Allah Allah iyiliğini versin. Nereye bak? Yok yok otur.
Ölmez ayağında hocam.
Ya öyle demeyin ya. Öyle demeyin. Demeyin ya. Demeyin. Şeker olsun. Allah kabul etsin abi. Abi rahatsız olmayın. Lütfen. Amin. Amin. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Allah'a emanet.
Durursun ya.
Hepsini aç çalsınlar ya. Başlasınlar.
الذين ربنا.
Bu güzel Ramazan sofralarının oluşmasına vesile olan Bünyan Belediye Başkanımız Sayın Şinasi Gülcüoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Kaymakamım, değerli ilçe başkanım, partimizin değerli ilçe yönetim kurulu üyeleri, değerli muhtarım, belediyemizin değerli meclis üyeleri, farklı mahallelerden gelen değerli misafirlerimiz, elbaşlı hemşehrilerimiz, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımız, bu güzel Ramazan gününde bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyor, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kıymetli hemşehrilerim, hamdolsun ki bugün sizlerle aynı sofrada buluşuyor olmanın onurunu biraz önce de söylediğim gibi yaşıyorum. Öncelikle bu sofrayı bizlerle paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, Ramazanlar birlik ve beraberliğin, kardeşlik ve dostluğun en üst düzeyde yaşandığı en anlamlı günlerinden bir tanesini bugün burada yaşıyoruz. Üzülerek söylüyorum ki İslam coğrafyası bu anlamlı günde maalesef ve maalesef Haçlı oyunlarının bir parçası olarak, Siyonist oyunların bir parçası olarak inim inim inliyor. İnşallah onların da bu mutlu Ramazan tabloları vermesini temenni ediyor. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Elbaşı olarak malumunuz 6360 sayılı yasayla birlikte bizlere bir görev verdiniz, bir yetki verdiniz. İnşallah biz de sizleri utandırmadan, sizlerin yüzünü yere baktırmadan üzerimize düşen ne var ise birer birer yapmaya çalışıyoruz. Şöyle hafızalarımızı bir yoklayalım. Elbaşının bundan 2,5 sene önceki halini bir düşünelim. O günden bugüne nerelere geldik? İnşallah bundan sonra hedefimiz bundan sonra neresidir? Onları bir hayal edelim.
Biliyorsunuz yasadan hemen sonra yapılan çalışmalarla başta yollarımız, ayaklarımız çamura basmasın diye hazırlanan bu yollar birer birer yapılmaya devam ediyor. Geçtiğimiz haftada yine bunun güzel örnekleri verildi. Bunlar bitti mi? Hayır, bitmedi. Daha devam edecek. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu anlamlı günde birlik ve beraberliğin ortaya konması noktasında uzak yakın demediniz, buralara teşrif ettiniz. İftar soframızda bulundunuz. İftar soframızı zengin ettiniz. Ben tekrar canı gönülden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bayramınızı, arefenizi şimdiden kutluyor. Ramazan'ın, bayramın tüm İslam aleminin kurtuluşuna vesile olmasını diliyor. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. İnşallah buyurun. Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Yarın abi. İnternet atarım, internetten de bak.
Hadi Allah'a ısmarladık abi.
Bugün internet atarım, yarın da.
Allah'a emanet olun. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Hadi. Hadi Allah'a ısmarladık.
Başkanım benim de tayin çıktı Diyarbakır'a.
Nereye? Allah aşkına. Vay canım.
Ben gidiyorum. Çok teşekkür ederim.
Hakkını helal et. Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun başkanım.
Diyarbakır neresi?
Ergani.
Allah yar ve yardımcın olsun. Ergani Türk diyor. Allah'a emanet.
Teşekkür ediyorum.
Allah
2 senedir burada çalışıyorum.
Allah güle güle gidip gelmek nasip. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet. Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet. Hadi sonra görüşürüz. Var mı bir isteğin? Allah'a emanet. Tekrar var mı? Peki. Allah'a emanet. Allah kabul etsin.
Evet.
Ben seni çok sevdiğim için.
Beni çok sevdiğin için.
Gel benim gönlümün ağasını. Karagöz gel buraya.
Gelmiyorum de. Allah Allah ne yapıyorsun hadi.
Ya gelsene be, gel buraya. Gördünüz mü ya Karagöz'ü nereye gitti?
Hacı ya bilir Hacı Vatsi arıyorum şurada. Hacı.
Ya Karagöz'üm buldum seni. İnsanlar toplanmış bizleri. Sen sucuğu bak bak bütün çocuklar gelmiş ya Karagöz'üm bizleri izlemeye gelmişler efendim.
Allah dur.
Havada. Eller havada. Merhaba, senin adın ne?
Teşekkür ederiz. Elinize Hazırlayanlardan.
Kaç yaşındasın Ömer? Ömer yarışmayı yaparken öyle bir gidiyordu ki korkuyordu. Bak bakalım şöyle kuvvetli olsun. Kuvvetli çak.
Var olsun başkanımız. Allah ömürlerini
Çok güzel oldu. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Allah keselerin elben bereketi versin. Devlet düzenliği versin.